Merhaba arkadaşlar. King Oyun kanalımıza hoş geldiniz Yan Kralı. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar yanımızda herkes var. Ne, ne diyor? Yeter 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 yeter, abone olmayın lütfen, abone ol. Neyse arkadaşlar arkadaşlar şimdi başlıyoruz başlıyoruz. Hangi karakter seçeceğim? Ben Chester seçeceğim. Cihan, Chester seç. Tövbe tövbe. Cihan, Allah için susabilir misin? Kötü konuşman yok. Eymen, Eymen oyuna gi- Eymen oyuna gireceğim mi? Oyunda mısın? Hayır.
YouTube'dan sonra P U B G.
Arkadaşlar. Şu an kim kapattı? Bir dakika, kim kapattı? Cihan. Cihan kapat kapatmamıştır. Şarjı bitmişti arkadaşlar. Şarjı bitmiş olan. Ya internet ya. Gene geldi. Ya niye bir kapatıp bir geliyorsun kardeşim? Ya videodayım ha. Can, farkındaysan. Evet. Ya neyse ne. Tabii arkadaşlar. Şu anda vuracağım. Ya atarım atarım. Bekle ya. Of. Neyse ne. Hayır hayır. Emzler aldı. Çok güzel bir maç. Eymen hoş geldin canım benim. Videodayım evet. Videodayım. Abi ne yazıyorsun Eymen? Sesin kaydediliyor. E, evet. Neyin kafasına yaşıyorum? Videodayım. Neyse. Frank Ashlar. Ne? Ne diyorsun? Neden? Merhabalar diyor Eymenciğim. Cihan, sen mi kapattın?
Eymen. Şu an videodasın. <laughs> Neyse ne. Şimdi arkadaşlar hazır ver. Ha- Hazır ver kardeşim. Haz hazır ver kardeşim. Eymen sen, senin kanalının adı Oyunlar Kralı değil mi? Evet, tamam o zaman. Sanki bir yerden biliyorum ama on k abone mi? Abart abart. Kanalını bana atacaksın gruptan. Evet. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz tura. Eymen beni takip et. Bunlar baba pirolar. Colette de seçmişsin. Yeni mi farkındasın? Ne oldu ki? Deli mi? Evet, abone olmayı unutmayın. Çok güzel dedim. Oh, oh. Şöyle ha. Böylece ha. Hoppa. Hayır ya. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Öl. Lan terbiyesiz. Terbiyesiz. Ne? Vurma vurma. Onun özel gücü çok fena. Evet. Ya uçmayın bir kez ya. Böyle bir şey mi olur? Ben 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 öldüreceğim. Ben ben ben. Ya kili, kilimi çaldın Eymen. Eymen bu nasıl bir adaletsizlik ya? Neyse. Arkadaşlar kutu açtık, beş çıktı. Hep de beş çıkıyor. Oy. Aa, Cihan geldi. Sen mi davet ettin? Arkadaşlar Cihan'la yanımızda şu an telefonu kapattı geldi, neyse de. Şimdi arkadaşlar bir konsept. Evet. Ne yazıyorsun canım? Selam arkadaşlar demiş. Arkadaşlar selam verdi, Allah'ın selamı neyse. Bir dakika. Ya yine çık atıyor at şunu. At şunu. <laughs> Neyse atma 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 atma. Can dizi ara. Dizi ara. Dizi ara. Dizi ara. Ee, Kapatıyor diyor. Bak evet, on tarafını kapatıyor. Arkadaşlar kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Kapkut kapkut kapkut. Şu anda alalım hepsini. Niye? Niye A yazıyorum?
Hazır verin boş yapmayın. Bir dakika, hepinizi çağıracağım. Ne? Çevrim içi kimse yok diyor bana. Eh, sizi davet ediyorum. Kabul et davetimi. Attım. Attım. Tamam. Rico'yu ben seçeceğim. Kesinlikle ben seçeceğim. Öyle bir dava açamazsın bana. Ya nasıl ya? Bir dakika. Ben sizi davet etmedim mi? Hazır versin herkes. Ne yapabilirim yani? Bir biletin kalsın ne olmuş? Ben ben daha yeni girdim oyuna deli. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Dır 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 dır. Rico, Rico, Rico benimdir. Evet. Edgar mı seçeceksin Stu'yu mu? Ya Frank'i seçti. Çekme özel gücüm var ya, yıldız özel gücü. O, o özel güç çok güzel. Ya Mortis çok bozuk. Çok bozuksun Mortis'cim. Ya abi ya Fang ya. Fang benim en sevdiğim karakter. Ama en sevdiğim karakter, ben bunu çok iyi de oynuyorum Fang'le. Başka birisinde olunca hoşuma gitmiyor. Neden? Neyse ne ya. Kapat kapat. Abo ya. Ya ben göstereceğim şimdi. Ya oho, Fang çok fena vuruyor. Hayır. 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 Geri ona verdim ya. Topu geri ona verdim. Cihan arkamdan gel. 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 Hayır. Hayır. Hayır ya. Ulti bastım orada. İ- Ulti duruyor mu? Duruyor. Frank öl. Abi o orada son anda kurtardım ha. Gördün mü? Ben kurtardım. Herkes ben öldürdüm ya. Al al koş. Niye arkaya gidiyorsun? Sana Aa, adam seni öldürdü.
Fang çok sinir bozucu gerçekten. Gerçekten başkası alınca çok sinir bozucu. Benim en çok benim. Ya Fang gelmeyin Allah için, Allah Allah aşkına gelmeyin ya. Ne? Aa doğru. Eymen'i öldüremedim mi? Hayır. Abi ya çok kötüyüm ben bu şey midir ne midir? Hangi turdu bu? Okey mi? Hazırım. Hazırım. Ben hazırım. Hazır ver. Eymen senin beş biletin var. Eymen hazır ver hazır. Aa başladı, Cihan'ın sıfır be e, şey vardı. Biraz boyu seçelim, kostüm görsünler kostüm kostüm. E ne olmuş? Yani kim seçti sekiz biti? sekiz biti Cihan seçti. Arkadaşlar kostüme bakın. Çok güzel ya. Ee, yani biz Brawl Stars'ta gerçekten doğru söylüyor. Brawl Stars'ta rastgele tanıştık. Böyle. Numarasını verdi bana. Ne oldu? Hayır. Adam. Ya benimki çok kasıyor. Ya internet çekmiyor internet ya. Onu kullanamam şu an. Atacağım. Al. Ya uf. Onu alıp atamazsınız. Bak. Ol. Yeah bu.
Al. Al, sana verdim ya. Ya öldü öldü. Sabahtan beri herkesi ben öldürüyorum ha. Farkındaysanız. Hayır. Abo, top bana düz geldi böyle. Hayır. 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 Olamaz. Hayır. Hayır. Hayır, yetişmesi lazım. Aldım topu ben. At aldım. Attım ya sana. Sana attım, sen tutamadın. Ya Cihan topu almaya çalışıyor. Neredesin? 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 Al. Rastgele attım. Abo ya. Ya sana rastgele attım ben. Ondan sonra sen arkamdan geldin. Vur. Hadi. Heh. Oh. Arkadaşlar, kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın ve bay bay. Oo!